Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuzda bazı organik bileşiklere ait dönüşümler gösterilmiştir. Buna göre numaralı bölgeler için hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bir hidroliz olayıdır. Glikojen onu oluşturan monomer olan glikozlara dönüşmüş. Yani sindirim olmuş. Biz buna hidroliz diyoruz. Suyla parçalanma reaksiyonu. Aynı zamanda enzimler de burada görev yapıyorlar. Üçüncü tepkimede A T P harcanır mı? Evet, glikozdan nişasta sentezi bir dehidrasyondur. Yani küçük olan glikozlar birleşip daha büyük olan nişastayı oluştururken dehidrasyon dediğimiz olay meydana gelir. Hücre içerisinde olur, sentez reaksiyonudur ve mutlaka A T P harcanır. Hatta enzimlerde kullanılır. İki gerçekleşirken azot tüketilir mi acaba? Üçte evet, kitin azotlu bir polisakkarittir. Glikoza azot eklenerek ancak kitin ne yapabilir? Enzimlerle dönüşüm reaksiyonlarıyla elde edilebilir. Dördü gerçekleştiren, dördü gerçekleştiren enzimi ökaryot canlılar mı sentezler acaba? Dört, glikozdan selüloz sentezidir. Selüloz bitkilerde çeperin yapısına katılır. Bitkiler üretir yani. Bitkilerde ökaryot canlı olduğuna göre bu da doğru bir ifadedir. Bunların tamamı doğru olarak bulunmuş olur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar, sınavda başarılar.